Kutilel insanu ma ekfera. Allahu Teala kafirlerin üzerinden bütün insanlara söylüyor bunu. Kafirlerin üzerinden bütün insanlara. Kutilel insanu ma ekfera. Kahrolası insan diyor. Ne kadar da nankördür diyor. İkinci mana ne kadar da inkarcıdır demek. Kutilel insanu kahrolası demek. Kutile birkaç defa geçer Kur'an-ı Kerim'e. Kutilel insanu ma ekfera. Ne kadar nankör bir varlıktır. Şimdi anlayacağız ne kadar nankör olduğumuzu. Min eyyi şeyin halaka. Allah onu neden yarattı? Onun yaratılış mayası nedir diyor, soruyor. Min eyyi şeyin halaka. Ya ey insanoğlu, ey aciz varlık, ey basit varlık. Sen anılmaya değmeyen basit bir sudun, su diyor. Buna rağmen sen bana kafa tutuyorsun. Evet. Min eyyi şeyin halaka min nutfe. Ben seni bir nutfeden yarattım diyor. Bir nutfe, bir damla su. Kocanın göğüs kemiğinden çıkan bir zerrecik, bakın nokta nokta iğne ucu kadar. O çıkan suyun milyonda birini belki kullanılıyor ana rahmine düşerken. O milyonda bir zerrecikten Allah seni yarattı. Sen o suyu gördüğün zaman iğreniyorsun, nefret ediyorsun. Bu kadar adi bir şeyden yaratıldın. Buna rağmen kocaman bir adam oldun. Yeryüzünün halifesi oldun. Buna rağmen sen Allah'a kafa tutuyorsun diyor. Kutilel insanu ma ekfara. Kahrolası insan ne kadar da nankör diyor. Devam ediyor. Min nutfetin halaka halakahu fekaddera. Onu yarattı, sonra da düzene soktu. Bakın 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık. 9 aylık olduğunda mükemmel bir insan ana rahminde. Teşekkül etti. Meydana geldi. Ya arkadaş kaç para yatırım yaptın buraya? Çocuğu olmayanlar düşünüyor değil mi? Benim çocuğum olmadı diye. Ne kadar dolar euro yatırım yaptın buraya? Allah seni yoktan var etti. Bak hala da şükretmiyorsun. Bir de daha nankörlük yapıyorsun. Bir de daha Allah'a isyan ediyorsun. Bir de daha kafa tutuyorsun. Sadece kafirler değil Müslümanlar da yapıyor aynısını. Sabah namazına kalkarken nazlanıyorsun. Yatsı namazına giderken nazlanıyorsun. Ramazan orucunu tutarken nazlanıyorsun. Zekat verirken benimle çalışıp da mı kazandı diyorsun. Zekat vermek istemiyorsun. Arkadaş Allah sana bu kadar nimetler vermiş. Bir tane gözünü vermekten acizsin, vermek istemiyorsun. Bak bir gözünü ver, sana bütün dünyayı verecekler. Bir tane gözün daha var. Hayır diyor. Ben bunu veremem sana. Bir tane boğumunu ver. Sadece bir boğumunu ya. Bir boğumunu ver. Sana 1 milyon para verelim. Yok, vermiyor. Sana bir tane protez ayak takalım, 10 milyon verelim. 10 milyon. Bak protez ayak takacaklar, ayağım var. Bisiklet sürüyor adam protez ayakla bisiklet sürüyor. 10 milyon para verecekler. Razı mısın buna? Kimse razı olmuyor. Kutilel insanu mâ ekfera. Kahrolası insan ne kadar nankörmüş. Min eyyi şeyin halaka. Hangi şeyden yaratıldı?
Halakahu min nutfetin halakahu fekaddera. Allah onu basit bir damladan yarattı. Sonra da onu düzene soktu. Ne kadar güzel anlatıyor. Evet. Tümme sebile yessera. Sonra da ona yolunu kolaylaştırdı. Bu ayeti umumi almışlar manasını alimlerimiz. Ana rahminden tutmuşlar. Bütün yolları Allah Müslümana kolay kıldı. Buna rağmen yine de Müslüman bile nankörlük yapıyor. Mesela örnek veriyor. Allahu Teala doğum yapacak olan kadının çocuğunu ana rahminde başı üstteyken onu bir takla attırır diyor. Başı önce ana rahminden çıkar, sonra ayakları çıkar diyor. Bakın bunu tıp incelemiş, tutmuşlar, ortaya çıkartmışlar bunu. Eğer ki ayaklarından çıkartmaya çalışsan kollarını koparırsın çocuğun diyor. Ya Allah bunu nasıl hesap etmiş önceden, sen hala nankörlük yapıyorsun. Dünyaya geldin, senin yolunu kolaylaştırdı Allah. Dünyaya gelir gelmez 2 günlük, 3 günlük, bir haftalık çocuk annesini emmeyi öğrenmiş, emiyor. Ya arkadaş bu adam bilgisayar açıp da oradan mı öğrendi bunu? Telepatik haberleşme diyor. Geç abi bunları. Geç bunları. Allah onun gönlüne ilham etti. Sen dünya diye geniş bir alana çıkacaksın. Orada seni besleyecek olan bir annen var. Orada şırıl şırıl süt içeceksin diyor. Bak onu gösterdi. Aklı olmayan bir varlığa Allah bunu gösterdi. 2 yaşındaki, 3 yaşındaki çocuk okumayı, yazmayı değil okumayı öğreniyor değil mi? Şimdi biz yabancı dil öğrenmeye kalksak şu toplumun içerisinde ilk defa geldik şey ortamlarından, o cungulalardan, şeydeki Afrika'daki ormanlardan bizi aldılar getirdiler buraya. Hadi bakalım. Yaşın 40-50. 50 yaşında sana Türkçe öğren dediler. Ya arkadaş 2 senede dil öğrenebilir mi kolay kolay bir insan? Çok zor. 50 yaşından sonra çok zor öğrenirsin. Ama çocuklara dikkat ettiyseniz torunlara dikkat etmiştir dedeler. Dededen bir şey istiyor şimdi. Dondurma, çikolata diyor. Bak ezber yapıyor çocuk aslında. Ezber yapıyor. Hem şeklini zihnine yazıyor hem de kelimesini ezberliyor, hafızasına yerleştiriyor. Allah ona bu şekilde ilham etmiş. Geldi erginlik çağına. Bak kitaplarımız ne diyor? 15 yaşına gelmiş olan kız veya erkek hükmen balidir. İsterse onun belirtileri olmasın diyor. Ama hükmen bali olanlar çok nadir. 12 yaşına geldiğinde ey kulum diyor. Sen istesen de istemesen de ben sana bunu öğreteceğim diyor. 12 yaşında bir delikanlı ihtilam oluyor. Bak öğretti sana. Anne baba ben utanıyorum. Utanma abiciğim. Herkes bu yollardan geçti. Sabahleyin gideceksin, güzelce banyonu yapacaksın. 10 yaşına 9 yaşına kız çocuğu geldi mi? Tamam. Onun alameti ortaya çıkar. Bak yolu kolaylaştırdı sana.
18-20 yaşına geldi. Bu kadın doğum yapabilir. Kolaylaştırdı sana. 12 yaşından önce ibadetleri mecbur etmemiş sana. Erginlik çağından sonra. Alametler belli olduktan sonra. En güzeli de ne biliyor musunuz? İki tane yol bıraktım size diyor. Kim onları tutarsa istikametten şaşmaz, hidayet üzere bulunur diyor. Veda hutbesinde. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve benim yolum ashab-ı kiramın yolu. Kim o yoldan giderse asla yolunu şaşırmaz diyor. Ne kadar güzel şeyler öğretti bak. Adem Aleyhisselam'a sahifelerle başladı. Efendimiz'e geldiğinde en güzel kitabı o ümmetin bir neferi yaptı bizi. Elhamdülillah. Ama bunu değerini bilemeyen nice milyonlarca insanlar var. Milyonlarca insanlar var. Evet. Sümme sebile yessera. Sümme emâtehu feakbera. Sonra onu öldürdü. Sonra onu kabre soktu. Ne yaptı burada? Doğumunu, gelişmesini, ölümünü ve kabre soktu. Bunu anlattı buraya kadar. Yani senin hayat serüvenini anlatıyor şu anda. Evet. Sümme idâ şâ'e enşera. Sonra da dilediği zaman sizi tekrar diriltecek diyor. Tekrar diriltecek. Nasıl şu anda Allah bizi var etti. Milyonlarca canlı var, milyarlarca canlı var. Onu örnek veriyor ki tekrar sizi diriltmeye ben kadirim demek istiyor. Bunu anlatıyor bize. Kime anlatıyor? Mekke müşriklerini anlatıyor. Bu sure onun üzerine geldi. Yani benim kafam böyle şeylere basmaz diyen aptallara örnek veriyor Kur'an-ı Kerim. Diyor ki ey kulum bak seni akli ve mantıki delillerle ikna ediyorum. Hiçbir delilin kalmadı. Allah'a iman et, Kur'an'a iman et, peygambere iman et ve kurtul diyor. Bu kadar. Kurtul diyor yani. Bak ne kadar basit. Kısa kısa ayetlerle ne kadar güzel anlatıyor. Evet. Kella lemme yakdi ma emara. Bunların tamamını öğrendi bir insan. Doğumunu, dünyaya gelişini, yaşayışını, kabre girişini, tekrar dirilişini öğrendiği halde kella lemme yakdi ma emara. Bu adam hala daha amel etmeye başlamadı diyor. Bak ne kadar güzel. Sonucu ne güzel bağladı. Hem bunları biliyor hem aldırış etmiyor. Ya arkadaş ben dünyanın acı tarafını bugüne kadar 48 senedir görmemişim. Babam kalp krizi geçirince sekerat-ı mevt yaşadım onun adına. Yani onun adına öldüm, dirildim, hesap verdim, hesap. Ya bu nasıl bir düşünce? Bu nasıl bir kavram? Bu nasıl bir korku? Babam ölse sanki babam ölmedi de ben öldüm, hesap yapmaya başladım. Bu adam şimdi öldü, o ölmedi. Ben öldüm, hesap veriyorum. Zekatını verdim mi? Kul hakkı yedim mi? Çocuklarım arasında adaletli oldum mu? İnsanlarla münasebetlerim nasıldı? Çocuklara zulüm yaptım mı? İş yerinde patrona hakkına girdim mi? Hepsi bir senaryo olarak gözümün önünden geçiyor.
Ya bu kadar zormuş bu hayat. Bu kadar zormuş bu hesap vermek. Hani hocalar konuşuyorlar ya, biz de konuşuyoruz. Konuşurken ne kadar güzel konuştu ama kalpten konuşamıyor. Kalpten konuşmak neymiş? Yaşayarak bir şeyleri anlamakmış. Hani ilmel yakîn, aynel yakîn, hakkal yakîn var kitaplarda. Biz bunları ilmel yakîn olarak biliyoruz. Sadece ilmi olarak. Aynel yakîn gözle görüyormuş gibi, hakkal yakîn acısını hissederek. Acısını hissediyorsun, babam gitti olarak görüyor. İmza attırıyor adam sana. Bak diyor, adam çok riskli ameliyata girdi. İmzayı at diyor ama babam buradan çıkar diye düşünme diyor adam bana ya. Ya insanın yüzüne karşı böyle bir laf söylenir mi ya? Baban